Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün yine Peugeot 106'mızla beraberiz. Peugeot 106 Quiksilver yakıt tüketimi hesaplamasını yapacağız arkadaşlar. Arabamız 75 beygir ve 1400 motor bir araç. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yere biraz yakın, alçak. Bunun bir benzinde yakıt tüketimini hesaplayacağız. Ben arabamı ısıttım. Şu an sıcak. Benzinliğe de yakın bir yerdeyim. Yaklaşık 100 kilometre, işte 90 kilometre sonra benzini tekrar dolduracağız. Ne kadara doluyor? Bunun hesaplamasını yapacağız. Şöyle etrafından bir göstermek istiyorum. Bu faydalı videoyu beğenirseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Dışarıda çok rüzgar var. O yüzden içeri geçiyorum hemen. Evet, arabamızın içerisindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada Shell var. Shell'den benzin alacağım. Arabamızın yakıtına bakalım. Buradaki ibre bir şey fark etmiyor. Bunun doluluk oranı çok da önemli değil. Çünkü zaten biz tamamen dolduracağız şimdi. Şöyle doldurmadan önce ibreyi de sıfırlamak istiyorum. Şöyle uzun basarak. Evet. Bunu sıfırladık. Arkadaşlar ibreden de görünüyor, şu an benzinimizi doldurduk. Orada bir problem çıktığı için iki ayrı ayrı benzin almak zorunda kaldım. Buradan ben bunları alt bölüme tek tek yazarım, toplarım, size gösteririm. Önce 7.46 ile performans benzin aldım. Sonra da 7.42'den, yani dolmadığı için. Şöyle göstereyim. 37,498 litre almışım. Yani 37,5 gibi bir şey. Daha sonra da 4 litre almışım. Toplamda 309 lira falan yapıyor. Evet, 309 lira yapıyor. Şuradan da net görünebilir. Şuradan görünüyorsa eğer 309 liralık bir benzin aldık arkadaşlar kredi kartıyla. Yaklaşık bir 90-100 kilometre sonra tekrar dolduracağım ve o zaman ne kadara dolacak bunu göreceğiz. Yani buradaki şimdi bu benzin fiyatının 7.46 olması hiçbir şey değiştirmiyor. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Daha sonra belki 5 liraya bile benzin alsak aldığımız litre önemli. Kaç litre yaktığı daha önemli, yani kaç lira yaktığından. Çünkü benzin fiyatları değişkenlik gösterebiliyor. Bugün benzin fiyatı atıyorum 7.46. Bir ay sonra bu 8 lira olabilir. Bu yüzden kaç litre yaktığını tam hesaplayamayız. Litre bazında hesaplamamız daha doğru olur. Arkadaşlar sağlıklı bir hesap yapmak için yaklaşık böyle 90 kilometre 100 kilometreye geçmemeye dikkat edeceğim. Ayrıca arabamızın lastiklerinin hava basınçları da şu anda normal seviyede, yani düşük ya da fazla değil. Bu da çünkü etkiliyor. Hava şartları da etkiliyor. Şu an hava birazcık rüzgarlı. Ya bu %1 falan etkiler ama yine de bunları da söylemek zorundayım. Ayrıca klimamız da kapalı. Zaten kış aylarındayız. Yani hava şu anda 16-17 derece. Bu yüzden klimamız da kapalı. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Klimamız açık olsaydı Şimdi yoldayız ve 90-100 kilometre hızlarla devam ediyorum. Evet, şu an yaklaşık 43 kilometre olmuş. Yolumuza bu hızlarda devam ediyoruz arkadaşlar. Çok engebeli yollardan geçtiğim söylenemez ama yine de hep yokuş aşağı indiğimi söyleyebilirim. Hiç yokuş yukarı bir yere gitmedim. Bir tek şimdi Marmaris'i falan geçeceğim. Ben Datça'dan yola çıktım. Bilenler biliyordur. Ege bölgesinde zaten yollar çoğunlukla virajlı. Yani bu bölümlerde daha çok virajlı. Sıcak asfaltla yerini normal taşlı asfalta bıraktı. Belki bu da etkili olabilir. Bunu da söylemek istedim. Hadi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hala yoldayız. Yaklaşık 67.7 kilometre olmuş. Yani yaklaşık bir 70 kilometre olmuş. Hala yola devam ediyorum. Havada biraz yağmur başladı. Bu yüzden normalden biraz daha yavaş gidiyorum. Yolumuza devam ediyoruz.
Ah, ah, j'ai vu dans ça. Bébé, fais du sale. Allo, allo, allo. Million dollars, bébé, tu veux ça.
Hava bazen açıyor, bazen yağmur çiseliyor arkadaşlar. Ama genellikle bulutlu bir hava. Şu an kaç kilometre olmuş? 81.3. Yaklaşık 90 kilometre olduğunda muhtemelen benzinlik istasyonu var. Oradan benzin alacağız. Sonra da hesaplamamızı bitireceğiz. Normalde müzik dinliyorum ama hatta şu an Gülşen yatacağız kalkacağız çalıyordu. Ve telif dolayısıyla kapatıyorum mecburen. Zaten kendim de konuştuğum için arka planda müzik çalmıyor. Evet, devam. Daha önceki Peugeot 106 Quiksilver'ın benzin tüketimi testini, hesaplamasını yapmıştık. O zaman Mayıs-Haziran aylarıydı. Sıcak bir havaydı. Şimdi de Ocak ayının sonundayız. Yani kış aylarındayız. O yaptığımız denemede sıcak havada bir hesaplama yapmıştık. Nasıl yakıt tüketimi nasıl onu hesaplamıştık. Şimdi de kış aylarında yani soğuk havalarda ne kadar yakıt tüketimi var onu hesaplıyoruz. Yani bir yandan güzel oluyor arkadaşlar. Ayrıca bir şey daha bahsetmek istiyorum. Bu arabaya bildiğiniz gibi varex egzoz takmıştım ben. Şu an varex egzozumuz da kapalı. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Yani bu tür detayları söylüyorum. Ayrıca katalizör de yok. Katalizör iptal yapmıştık. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Yani bu tarz aklıma gelen yakıtı etkileyecek şeyleri söylemeye çalışıyorum. Çünkü insanlara faydası oluyor. Siz de bu videoyu izleyerek Peugeot 106 almadan önce böyle bir hesap kitap yapabilirsiniz kendi açınızdan. Çok yakıyorsa almazsınız. Az yakıyorsa aa iyiymiş, az yakıyormuş deyip alabilirsiniz. Yani bu tarz faydalı videolar güzel oluyor. Bu yüzden videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Hadi yolumuza devam ediyoruz. Evet, şu anda Gökova Kavşağı'na doğru geliyorum arkadaşlar. Kilometrede 89,4 yazıyor. Yani şurada Gökova Kavşağı'nı geçtikten sonra solda bir benzinlik var. Oradan benzin almayı düşünüyorum. Bu Gökova Kavşağı'nı biliyorsunuzdur. Belki Türkiye'nin en güzel kavşaklarından biridir. Şimdi oraya ilerliyorum. Oraya geçtikten sonra bir 300-400 metre sonra sağ tarafta benzinlik olacak. Bu yola büyük şehirlerden geliyorsanız Ankara'dan, İstanbul'dan Muğla'ya geçtikten sonra bu kavşağı görüyorsunuz. Gökova Kavşağı'nı. Kavşağın bir tarafı Marmaris'e Datça'ya çıkıyor. Diğer tarafı da Antalya, Fethiye, Dalaman'a, Ortaca'ya çıkıyor. Bu yüzden gerçekten güzel. Yani nereye giderseniz gidin çok güzel yerlerle karşılaşacaksınız. Evet, ben de birazdan benzinliğe gideceğim. Kilometremize tekrar bakalım. 90,4, orada yaklaşık 91 olacak. Ve bakalım kaç litreye depomuz dolacak. Arkadaşlar şansa bak. Komple sadece benzinlik var. Başka hiçbir şey yok. Kapatmışlar. Başka yerden alacağız mecburen. Arkadaşlar Gökova Kavşağı'nın orada bir tane benzinlik vardı. Yani benim yolum şu an Muğla'ya doğru olduğu için oradan almak zorundaydım. Nedenini de söyleyeyim. Şimdi Sakar geçidi var burada. Sakar geçidini çıkıyorum. Gerçekten hani sadece yokuş yukarı gittiğiniz bir yol burası. Ve üzerinde de o güzergahın üzerinde de bir benzinlik yok. Bu yüzden Sakar geçidini geçtikten sonra bir benzinlikten benzin alacağız. O da 100 kilometreyi geçecek muhtemelen. Bu yüzden ben burayı bir geçmeden benzin almak istiyordum. Çünkü belki yanlış hesap yapabiliriz. Ama yapacak bir şey yok. Orada benzinlik var ama pompaların hepsini iptal etmişler. Orada zaten gaz satılıyor diye biliyordum ama çünkü her yerinde iptal gaz yazıyor. Yani yapacak bir şey yok.
Biraz daha ileriden benzin almış olacağız. Yanlış bir hesap yapmış olabiliriz. Zaten bu %100 doğru bir hesaplama olmayacak arkadaşlar. Şimdi 100 kilometrede ne kadar kaç litre yaktığını atıyorum, ben de 11 litre yakar. Siz denersiniz 9 litre yakar, 12 litre yakar. Bunlar değişiklik gösterebilir ama aşağı yukarı kendi kafanızdan bir hesap yapmış olursunuz. O yüzden doğruluk payı çok az var. %100 doğru diyemem zaten. Siz deneseniz de diyemem. Bendeki olanaklara göre de diyemem. Zaten fabrika verisi farklı. Benim denediğimde çıkan sonuç farklı olacak. Bu yüzden yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir de şimdi Sakar çıktıktan sonra sis başladı. Ama burada yakınlarda bir yerde benzinlik var. Kilometreye de bakalım kaç olmuş. 102.9. Burada çok yakınlarda bir benzinlik açıldı. Hatta yeni açıldı. Opet açıldı. Oradan bir benzin alacağım. Tabii şu an nerede olduğunu göremiyorum. Siz de göremiyorsunuz doğal olarak. Ama birazdan benzin aldığımda artık ne kadar yakıt yaktığını göreceğiz. Şöyle ibreye baktığınızda çeyrek bile yakmamış. Tabii bu fazla da iyi değil. Bu arada Sakar geçidini çıktım. Yani Muğla bölgesinde yaşıyorsanız ya da buraya tatile falan geldiyseniz burayı biliyorsunuzdur gerçekten. Epey bir yokuş çıkıyorsunuz. Tırmanıyorsunuz yani. Bu yüzden birazcık fazla yakmış olabilir. Bu hesabı da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Opet'te göründü. Hatta oraya kadar geleyim, orada videoyu kapatayım. Şöyle zaten 70'te falan geliyorum şu an. Evet. İnşallah burada benzin vardır. Ne zaman böyle yakıt tüketimi videosu çeksem saçma sapan işler çıkıyor arkadaşlar. Buradan benzin alayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda 104 kilometre olmuş ve depomuzu tekrar doldurduk. Ne kadar doldurduğumuzu gösteriyorum hemen. Gördüğünüz gibi şöyle titremesin. 7.37'den benzin almışım. 6,78 litre benzin almış. O da 50 lira yapıyor. Tam 50 olması da beni şaşırttı açıkçası. Gördüğünüz gibi yani 104 kilometrede 50 lira benzin yakmışız. Litre olarak da gerçekten az yaktığını düşünüyorum. Nedenini de anlamadım. Şöyle 309 liraya doldurmuştuk. Biraz önce dediğim yaklaşık bir iki saat önce falan. Gördüğünüz gibi şimdi de 50 liraya yakıtımızı doldurmuş olduk. Böyle bir video olmuş oldu arkadaşlar. Umarım bu faydalı videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu faydalı bulduysanız lütfen aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı unutmayın. Yani beğen butonuna basmanız gerçekten benim için çok değerli arkadaşlar. Ayrıca farklı söylemek istediğiniz şeyler varsa Peugeot 106 Quiksilver ile ilgili aşağıdan yorum kısmına belirtebilirsiniz. Yani bu benzin tüketimiyle, gaz tüketimiyle alakalı ben hiç gazlı bir Quiksilver kullanmadım. Bilmedim de ne kadar yakıyor bilmiyorum arkadaşlar. Litrede falan ne kadar yakıyor? 100 kilometrede kaç litre yakıyor? Onları bir yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü başka arkadaşlar da izleyecektir. Bu arabayı almadan önce çok kişi izleyecektir muhtemelen. O yüzden onlara bir faydanız olmuş olur. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.